Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer Şafii mezhebindeki olan namazdan bahsediyoruz. El kitabu el mektubatu hamsun. Farz olan namazlar beştirler. Bir, ez-zuhru, öğle namazı ve evvel vaktihi zevalu şemsi, onun ilk vakti öğle, güneş tam ortaya, yani göğün ortaya geldiği vakitten sonra başlar. Zeval demek tam yerine gelen zaman manasına gelir. Yani şimdiki bildiğimiz gibi şu anda mesela bizim müezzinlerimiz okuyacağı zaman, o zamandan başlar ve ahiruhu mesiru zilli şeyi mislehu. Onun sıva zilli istiva şemsi. Yani onun sonu nereye kadardır? Yani ne zaman kadar namaz olur? Bir şeyin gölgesinin tam onun boyu kadar böyle gölgesi olursa sıva zilli istiva şemsi, yani güneşin böyle ortada durdurduğumuz zaman bu şuradan buraya kadar küçük bir gölgesi kalır. Bu kadar geçtikten sonra yani öğle namazının sonu artık gelmiş olur. Sıva o gölgeden ayrı gölge böyle tam ezan okunacağı zamanda çok az bir gölge vardır. O sayılmaz. Ama bir eşyanın böyle tuttuğun zaman gölgesi onun kadar oluncaya kadar öğle namazı olur. Sıva zilli istiva şemsi, yani istiva o gölge hariç, o gölgeden hariç olan zaman hariçtir. Diğerleri öğle namazının son vaktine girmiş olur.
Peki o nasıl oluyor? Ve huve evvelu vaktil asri. Bu öğle namazının, öğle vaktinin sonu geldikten sonra ikindi vaktinin artık ikindi vakti girmiş olur. İkindi vakti ne zamana kadar devam eder? Ve yebqa hatta teğrube, böyle devam eder ta güneş batıncaya kadar. İkindi vakti devam eder. Bunlarda ihtiyar tarafı vardır. Diğer taraflar da vardır. Mekruh ve hatta haram tarafları da vardır. Vel ihtiyaru, bu ikindi vakti ihtiyar zamanı, yani en seçkin zamanı, en sevaplı zamanı ne zamandır? En la tuehhire an mesir zilli misleyni. Yani bir eşyanın gölgesinin iki katını geçmeden namazı kılmak ihtiyar zamanı sayılıyor. Vel mağribu. Mağrib, bir de mağrib namazının vakti ne zaman başlıyor? Bil gurubi. Güneşin batışından başlar. Ne zamana kadar devam eder? Ve yebqa hatta yaghibe şefekul ehmeru. Bu mağrib akşam namazı, yani mağrib namazının vakti güneş battıktan sonra tam kırmızı şefek dediğimiz o batıncaya kadar devam eder. O kırmızı vakit bittikten sonra yatsı namazının vakti artık başlar. Bu peki bu hangi kavle göre? Fil kadim. Kadim kavle göre böyle söylenilir. Ve fil cedid, cedid kavle göre yen kadim bi mudiyi kaderi vudu'un, bir abdest alınması zamanı ve sitr avretin ve azan-ı ikametin ve hamsi rekatın, elbiseyi giymek, ezan vermek, kâmet getirmek ve 5 rekat namaz kılmaya kadar zamanı vardır. 3 farzdır, 2 rekat da sünnettir.
وَلَوْ شَرَعَ فِي الْوَقْتِ وَمَدَّ حَتَّى غَابَ الشَّفَقُ الْأَحْمَرُ جَازَ عَلَى الصَّحِيحِ. Eğer akşam namazında başladı ama çok uzun süreler okudu. Tam uzun süreler okudu fakat vakit artık akşamdan çıktı. Ehmer dediğimiz kırmızı ışık, kırmızı ufuk tam o zamana kadar o yani gayb olmuştur. O zamana kadar devam eder. Hatta gâbe şefekul ehmeru, ta ki kırmızı ufuk gayb buluncaya kadar namazını devam etti. Acaba olur mu olmaz mı? Bu Şafii mezhebine göre olur. Ale sahih. Yani sahih kavle göre olur. Bir daha tekrarlamak istiyorum ki güzel bir şekilde anlaşılsın. Mesela mağrib namazına başladı. Birinci rekatta uzun süre okudu. İkinci rekatta da uzun süre okudu. Bu uzun süreler tabi namaz bitinceye kadar bu uzun süreler tabi devam eder. Devam etmiş uzun sürelere ve kırmızı ufuk doğuncaya yani kayboluncaya kadar devam etmiştir. Bazı kaç saniye veyahut da bir dakika kadar, 2 dakika kadar namaz vakitten geçmiştir. Bu caizdir. Yani haram da değildir. Mekruh da değildir, haram da değildir. Bu Şafii mezhebine göre caizdir. Kultul kadim ezheru. Ben diyorum ki kadim kavli daha ezherdir, güzeldir. Vallahu a'lem. Cenab-ı Hak daha iyi bilir. Vel işâ'u. İşanın yani yatsı namazının vakti ne zaman başlar? Bimeğibi şefeki, kırmızı ufuğun kaybolmasından itibaren başlar. Ve yebqa ilel fecri, tam fecir zamanına kadar devam eder. Fecri sadıka kadar devam eder. Vel ihtiyaru, bundaki ihtiyar en hayırlı zaman ne zamandır? En la tuahhire an sulusil leyli. Yani yatsı namazını üçte birinden daha fazla geçirmemesi daha efdaldır. Yani üçten birisi Birine kadar geçerse, namazını kılarsa daha iyi olur. Fakat bazı kimseler diyorlar ki işte yatsı namazı ta fecre kadar kılınması daha efdaldır. Halbuki şeriata göre ya bütün namazlarda her namazın kendi vaktinde kılınması efdal olduğu gibi bu yatsı namazının da vaktinde kılınması daha efdaldır. Ve fi kavlin nisfuhu. Bazı kavle göre yarıyı geçmeden kılınması efdaldır. Fakat dediğim gibi yatsı namazının vakti ta fecr-i sadıka kadar devam eder. Ve subhu, sabah namazının vakti bil fecr-i sadık. Fecr-i sadıktan itibaren başlanır. Sabah namazının vakti. Peki bu nasıldır? Ve huvel munteşiru da'uhu. O fecr-i ufuka baktığımız zaman, yani doğu tarafına baktığımız zaman böyle onun aydınlığı yayılır her tarafa, dağların başına yayılır. Mu'teriden bil üfuki. Böyle ufuktan görünür. Göz göre böyle açık onun aydınlığı görünür. Onun aydınlığı. Ve yebka hatta tatlu'aş şemsu. Peki ne zamana kadar devam eder? Ta güneş, yani batı güneş doğuncaya kadar sabah namazının vakti devam eder. Ama ne kadar tehir edilirse o kadar sevabı azalır. Peki bundaki ihtiyar ne zamandır? Vel ihtiyaru, sabah namazının ihtiyarı, yani en efdal kılınan vakit ne zamandır? Ella tuakhire anil esfari. Yani esfardan tehir edilmemesi daha efdaldır. Esfar dediğimiz gibi yani kurt ile koyun dışarıda birbirinden ayırt edildiği bir vakite kadar devam edilmesi daha efdaldır. Ondan tehir edilmesi tabi gittikçe de sevabı azalır.
Kultu yükrehu tesmiyetul mağribi işaen. Yani mağrib namazının ismini bazı kimseler böyle mağribi işa koymuşlar. Bu mekruhtur. Vel işa'u atemeten. Yatsı namazı işa yani dediğimiz yatsı namazının ismi de atemete koymaları mekruhtur. Peki onlardan önce, yatsıdan önce acaba uyumak nasıl olur? وَالنَّوْمُ قَبْلَهَا وَالْحَدِيسُ بَعْدَهَا اِلَّا فِي خَيْرٍ. Yani ondan önce uyumak mekruhtur. Yani yatsı namazından önce uyumak mekruhtur. Ondan sonra da hadis, yani sohbet yapmak, konuşmak, o da mekruhtur. Ancak illa fi hayrin, ancak iyi şeylerde sohbet yaparlarsa o zaman mekruh değildir. Vallahu alem. Cenab-ı Hak en iyisi bilendir. Ve nevmu kableha vel hadisu ba'daha illa fi hayrin. Vallahu a'lem. Yatsı namazından önce uyumak mekruhtur. Ondan sonra da hadis, birbirlerine sohbet yapmak, o da mekruhtur. Ancak hayırlı şeylerde, dini şeylerde birbirlerine söylerlerse, birbirlerine anlatırlarsa o zaman mekruh değildir. Peki namaz geçerse nasıl olur? Namaz eğer vaktinde sabah namazı, herhangi bir namaz nasıl olursa olsun bilerek geçerse onun azabı ağırdır. Ancak tövbe yapıp ve onun kazasını yapmakla yerine gelmiş olur. Ama bilmeyerek, unutarak veyahut da bilmeyerek geçirirse hatırladığı zaman hemen kazasını yapar, tövbe edip kazasını yapar. İnşallah Cenab-ı Hak Gafur Rahim'dir, bizleri affeder. Cenab-ı Hak hakkıyla namazını kılan, yerine getiren kullarından eylesin. Amin. El Fatiha.